Mersinli yurttaşlar Göksu Irmağı üzerine yapılması planlanan Kayraktepe Barajı'nın ÇED toplantısını yaptırmadı. Kürsüye çıkıp yetkilileri konuşturmayan yurttaşlar Göksu'da baraj istemiyoruz sloganları attı.
Kayraktepe Barajı'nın yapılması için düzenlenen çevre etki değerlendirme toplantısı yurttaşların engeline takıldı. Yurttaşlar Mersin'in Mut ilçesine yapılmak istenen baraja karşı çıkmak için toplantı salonuna gitti. Ancak salona girmeleri engellendi. Ellerinde Türk bayrakları taşıyan yurttaşlar sloganlar atarak yetkilileri protesto etti. ÇED bilgilendirme toplantısı için yetkililer kürsüye çıktı. Ancak konuşmanın başlamasıyla bitmesi bir oldu. Islık ve alkışlarla yetinmeyen köylüler kürsüye hücum etti. Hal böyle olunca sivil polisler kürsüye kalkan oldu. Yaka paça dışarı çıkartılan yurttaşlardan 6'sı gözaltına alındı.